Öte yandan doktoramı felsefe anabilim dalında tamamladım. Akademik çalışma alanım felsefe yani. Teknoloji devriminin etkilerine ilişkin olarak düzenlenen kongre başlığı da akademik çalışma alanım kapsamında bulunuyor. O yüzden buradayım. Evet, şimdi ekran paylaşımı isteyeceğim arkadaşımdan çünkü ben İstanbul'dayım. Yani burada yaşamıyorum. Kongre için geldim ve telefonla bağlanıyorum.
Hemen paylaşıyorum hocam. İlk defa yapacağım. Umarım başarılı olabilirim.
Sunum başlığım dijital kültürün insan tezahürü. Başlangıçta problem alanı ortaya konacak. Teknoloji ve dijitalleşmenin yarattığı dijital kültür üzerinden ortaya çıkan varoluşsal problemler burada bahsedilecek. Daha sonra mevcut durum anlatılacak ve çalışmanın amacı ve genel bir değerlendirmeyle de bu sunumu sonlandıracağız. Problemler, üçüncü slide. Sunumuma güncel bir istatistik ile başlamak istiyorum. TÜİK 2022 yılı Hane Halkı Bilişim Teknolojileri Araştırması'na göre 16-74 yaş arası bireylerde internet kullanım oranı %85, internete erişimi bulunan hanelerin oranı ise %94. Şimdi bu veri teknolojinin insan üzerindeki etkilerine dair olarak ülkemizin durumunu net bir şekilde ortaya koymakta. Dijitalleşme ile toplumlar hızı ve şiddeti öngörülemeyen bir değişim rüzgarı etkisinde sarsılmaktadır. Her teknoloji kendi kültürünü yaratır. Endüstri devrimleri boyunca da olduğu gibi bugünün bilgisayar ve bilişim teknolojileriyle de durum böyledir. Dünyada yaşanan dijital dönüşüm süreci sadece bilgisayarların, firmaların, işte programların, insanların dijital hale gelmesi değil, büyük bir devrim söz konusu günümüzde. İnsanın bilgiye olan tutkusu bağlamında dijitalleşmenin imkan ve mevcut sonuçları ontoloji çerçevesinde tartışılmalıdır. Dördüncü slayta geldiğimizde dijital dönüşümün hızı ve etkisinin bilgi ile bilginin nesnesi gerçek arasında bir kopuş yarattığını söyleyebiliriz. Dijital dönüşüm çoğalan bilgi ve veriyle değil, bu verilerin insanlık için işe yarar şekilde nasıl kullanıldığıyla ilgili bir durum. Beşinci slide. Dijital teknolojideki hızlı dönüşümden doğrudan etkilenen kültür alanına ilişkin çalışmalar dijitalleşme hızının gerisinde kalmakta. Tarih boyunca olduğu gibi günümüzde de her teknolojik gelişme ayırt edici kültürel farklılıklara sebep oluyor. Toplumlar sürekli dönüşüyor ve yeni yaşam standartları dijitalleşmeyle beraber yeni kültürel pratikler meydana getiriyor. Özellikle bilgisayar teknolojisinin insan yaşamındaki konumu web tarzı yaşam olarak adlandırılan yeni bir yaşam tarzını ortaya çıkarmıştır. Literatür incelendiğinde tarihte dijital kültürün yaşandığı dönem için milat noktası olarak internetin belirlendiğini görüyoruz. Bir sonraki slide.
İnternetin insan yaşamına girmesi kültür ve teknoloji arasındaki etkileşimi de artırmıştır. Çalışmanın amacından da bir cümleyle bahsedecek olursak, temel amacın teknolojik ilerleme ve dijital dönüşümün ontolojik açıdan değerlendirilmesi olduğunu söyleyebilirim. Burada bir parantez açarak dijitalleşmeyi tanımlamak gerekirse, manuel veya analog yöntemlerle sürdürülen proseslerin dijital ortama aktarılması olarak ifade edilebilecek olan ve sadece verilerin sayısal olarak işlenmesi ifadesine sığdırılamayacak bir kavram olan dijitalleşme, toplumsal dönüşümün ifadesidir. Dijital mecralarda insanla hayat bulan ve dönüp yine insanı etkileyen her türlü etkileşim de dijital kültür olarak tanımlanabilir. Dijital kültürün temellerini algoritmalar, makine öğrenimi, yapay zeka dahil olmak üzere bilgi teorisi ve bilgisayar biliminin öncüleri olan Claude Shannon ve Alan Turing'e kadar götürmek mümkündür. Dijital kültür, kapitalist yaşam tarzıyla ortaya çıkan ihtiyaçlara bir cevap olarak çeşitli alanlara yayılmış olan ve kendini yenileyen bir olgudur. Evet, şimdi burada bazı şekiller görüyorsunuz. Görmekte olduğunuz şekilsel akış şemasında dijital kültürün insan üzerindeki etkilerini göstermeye çalıştım. Bu şema aslında çalışmanın tamamının bir özeti niteliğinde. Bütün şekillerin birbiriyle karşılıklı bir etkileşimi olduğunu görüyoruz burada. Dijital iletişim araçları aracılığıyla birey bir takım ilişkiler geliştiriyor. Bu ilişki biçimleri geleneksel ilişki biçimlerinden oldukça farklı. Az önceki sunumda hocamın da anlattığı gibi. Günlük yaşamda sahip olduğumuz kimliklerle gerçekleştirdiğimiz yüz yüze ilişkiler sanal mecralarda sahte hesaplar üzerinden işte yalan yanlış şekillerde gerçekleşebiliyor. Bu durum insanlar arası bağlanma biçimlerinde de değişime neden oluyor. İnsanların birbirine yabancılaşmasına, hatta giderek yalnızlaşarak köklerinden uzaklaşmasına sebep oluyor. Niteliğin yerini niceliğin aldığını gördüğümüz sanal mecralarda zaman, mekan ve hafızayı aşan olanaklar söz konusu artık. Örneğin sabit sürücüler, taşınabilir medya ve bulut depolama sistemleri kısa zaman içinde insan hafızasının da yerini aldı. Hani hafıza kısmına örnek olarak. Teknolojiyle günlük yaşamımıza yeni kavramlar girmiştir. Bunlardan bazıları netlossfobi, infobezite, transhumanizm gibi kavramlar. Mesela transhümanizmi açıklayalım burada. Nedir transhümanizm? Transhümanizm teknolojik gelişmeler yoluyla insanın en yüksek potansiyeline ulaşabileceğini iddia eden entelektüel ve kültürel bir harekettir. Transhümanizmin temel amacı biyolojik süreçleri kontrol altında tutarak teknolojik ve dijital gelişmeleri yavaşlatan, yaşlanma, hastalık ve ölümü engellemektir.
Bu şema böyle. Şimdi 9. slaytta çevrim içi var olmayı, çevrim dışı olmayı ise hiçlik olarak ifade ettik. Bu dönem yeni kimlik sahibi olmanın son derece kolaylaştığı bir dönem olarak da ifade edilebilir. Bu cümle çok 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 açılabilir ama benim zamanım yetmeyecek diye ben kısalttım. Şimdi konuyla ilgili olarak literatürden bazı örnekler buraya koydum. Tabii bazılarını koyabildim. Harari, MacIntyre, Elo Güngör, Nurettin Topçu gibi isimlerden bazı alıntılarla devam edeceğiz burada. Bu tespitlere göre modern teknolojik toplumların içine düştükleri sıkıntılı durumlar geleneklerin kaybedilmesiyle ilişkili. Ve ahlakın bu noktada tekrar ele alınması gerektiği öneriliyor. İstenmeyen bir durum olsa da ahlak değişmektedir. Bu değişimin tutarlı şekilde olması idealdir. Çünkü toplumu ayakta tutan temel değerler sistemini ahlak diyoruz biliyorsunuz. İcat tanrıçası Pandora, Prometheus'un günahlarını cezalandırması için Tanrı Zeus tarafından dünyaya gönderilmiştir. Burada antik şey iniyorum. İçinde yeni meraklar barındıran kutusu nedeniyle Pandora, insanlık için olumsuz bir figür olarak görülmüştür. Aynı şekilde bugün insan eliyle icat edilen şeyler üzerinden yükselen dijital kültür ve ahlakın da dönüp yine insana zarar verebileceği konusunda bir tedirginlik havası hakimdir. Literatürde teknoloji ve dijitalleşmenin engelli, yaşlı ve dezavantajlı kesimler üzerindeki olumlu etkilerine dair araştırmalar bulunmaktadır. Evet, ama bunların dışında genellikle olumsuz etkiler çerçevesinde ele alındığını görüyoruz konunun. Bu olumsuzluklara bazı örneklerle devam edelim sonraki slaytlarda. Burada Heidegger, Ellul, Baudrillard'dan bazı alıntılar var. Modern dünyanın tüm olumsuzlukları varlık üzerine düşünmenin unutulmasının bir sonucudur diyor Heidegger. Teknik insanı kendi köklerinden uzaklaştırmaktadır, insanı köksüzleştirmektedir. İnsan artık kendi toprağında değil, teknolojinin koşulları üzerinde yaşamaya mahkum edilmiştir. Yine Baudrillard, modern çağ ve globalleşmenin insanlığı kurtarmaktan ziyade dünyanın değer ve kurallarını ortadan kaldırdığını ifade ediyor. Bütün kuralların ortadan kaldırılması, yani aslında ekonomik faydaya indirgenmesi, özgürlüğün tam tersidir, bir çeşit yanılsamadır. Onur, şeref, imtihan, feragat gibi eski moda ve aristokrat değerlerin artık hiçbir kıymeti kalmamıştır diyor Baudrillard.
Yine tekniğin hakim olduğu medeniyetlerde insanların mutlu olmadığından bahsediyor Ellul. Bu medeniyetlerin insanları sosyal çevrelerinde yapmacık mutluluk maskeleri takarlar ve bunu bile dahil oldukları toplumsal değerlere koşulsuz teslimiyet karşılığıyla elde ederler diyor. Teknoloji toplumu insanlardan onlara sevmesi için sunduğu şeyler ile memnun olmalarını bekler. Evet. Bu çalışmada güncel literatür taramasıyla gerçekleştirildi. Dijital kültürün insan varlığına etkileriyle ilgili olarak literatürdeki olumlu ve olumsuz görüşler ve felsefi ekollerin teknoloji karşısındaki tutumu incelenmeye çalışıldı. Aslında dijital dünyada bireyin konumu araştırıldı. Dijital mecralarda sonuçta biz neler bulduk? Onları biraz konuşalım. Ahlaki duruşumuzu askıya alarak toplumsal ahlaktan bağımsız davranabiliyoruz. Sanal bir ortamda da olsa insan eylemleri ahlaki kimlikten bağımsız olarak değerlendirilemez. Yapmayalım diyoruz. Ahlak seçme özgürlüğü gerektirir. Herkesin herkesi gözetlediği dijital çağda insanın özgür olmadığı düşünülmektedir. Özgürlüğün bu şekilde kaybediliyor oluşu da varoluşsal bir problemdir. İnsan toplumsal bir varlıktır ve tek başına yaşayamaz. Bu çerçevede toplumsal hayat insanın kaderidir. İnsan ilişkileri ahlak zemininde yaşanmalıdır. Bu Topçu hocamızın önemli bir tespiti. Hala günümüzde de koruyor. Teknoloji ve dijital enstrümanlar insanlık yararına kullanılmalı ve kullanım çerçevesi bilinçli bir şekilde planlanmalıdır. Aksi durumlarda teknoloji transferi bir başka kültürden kesinlikle problemlidir. Her teknolojik yenilik içinde bulunduğu kültürde şekillenir. O kültürün devam ettirilmesinde rol oynar. İnsan eşya ilişkisi insan aleyhine ilerlememelidir. Ahlak yasalarının bulunmadığı bir dijital dünya, ahlak relativizmi ve septisizmi ile başa çıkabilmeyi imkansız kılabilir. Evet. Dijitalleşme ile ilgili çalışmaların literatürde daha çok dijitalleşmenin olumsuz etkileri temelinde incelendiğini gördük. Mevcut akademik çalışmalarda teknolojinin olumsuz etkileri vurgulanırken insanlık bir korku atmosferine aslında sürükleniyor gibi. Teknolojinin tahakkümü onun var olan potansiyel gerçekliklerinden yalnızca bir tanesi. Teknoloji insanın dünyayı, varlığı ya da varoluşu doğrudan deneyimlemesine engel teşkil eden, bütün bunlarla arasına giren bir olgu oluşunun ötesinde ele alınmalıdır. Yani burada işte Heidegger'in söylediklerinden daha fazlasıdır diyoruz. Bu çalışmayla amaçlanan dijital teknolojinin varoluşsal değerlendirilmesi diğer felsefi ekoller açısından da yorumlanmaya çalışıldı.
Dijitalleşen yaşamın pragmatik felsefe ile yorumlanması, sağduyu ve etik gibi kavramları bir miktar ötelemektedir. Her doğru şey faydalı mıdır ya da her faydalı olan doğru mudur soruları dijital dünyada kar zarar ekseninde varlık gösteren insan için bir dilemma durumundadır. Dikkatsiz, tek tipleşmiş ve sürekli izlenen bu çağın insanı, yeni insan biçimi, insan olmanın anlamına ilişkin anlayışı da aslında değiştirmektedir. Kazanca, başarıya, şöhrete giden her yol mübah olmamalıdır. Varlığı tamamen maddeye indirgeyen modern materyalizmin karşıtı olarak da bilinen Platoncu idealizmde ise varlığın temeline düşünce yerleştirilmiştir. Yine ölümle başa çıkma yolu olarak klonlama teknolojisi, sağlık sektöründe aşı geliştirme gibi ilerlemeler, iletişim, ekonomi, eğitim gibi kurumlarda görülen ilerlemeler, teknolojinin güçlü tarafları. Dijital teknolojilerin yayılmacılığı ve her an her yerdeliği onlardan bütünüyle uzak durmayı gerçekçi bir seçenek olmaktan çıkarmış durumdadır. İnternetsiz bir yaşam biçimini hayal etmek günümüzde imkansızdır. İşte konunun felsefi bir bakışla incelenmesinin sosyal bilimler çatısı altında üretilecek politikalara katkıda bulunması açısından önemli bulunmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.